Bu partinin demokrasisi bitmiyor. Sokaklarda broşür dağıtan Ziya Yavuzer amcamızın, şimdi de demokrasi tutan, demokrasi nöbeti tutan oğlu Mutlu Yavuzer abimizi ve Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımızı kürsüye davet ediyorum.
Fazla girme. Fazla girme. Dur.
Yiğit Osmaniyeliler, demokrasiye inanmış yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada adaletin ayaklar altına alındığı utanç gününde toplandık. Burada sandığın kutsallığına darbe vurulmuştur. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu altı boş gerekçelerle, tamamen siyasi hesaplarla gözaltına alınmasını asla kabul etmiyoruz. Biz Ekrem İmamoğlu'nun yanındayız.
Durma ilerle! Gelsin seninle, durma ilerle! Gelsin seninle, durma ilerle!
Evet, biz Ekrem Başkanımızın yanındayız. Ama sadece onun değil, bu ülkede adalet isteyen, özgürlük isteyen herkesin yanındayız. Bu mücadele bir kişi için değil, bu mücadele Türkiye'nin geleceği içindir. Buradan iktidara sesleniyoruz. Ya bu ülkeye, iktidara adaleti geri getirirsiniz ya da bu halk sizin kurduğunuz adaletsiz düzeni yıkar, demokrasiyi yeniden inşa eder. Bu ülke boynunda ölüm fermanı ile Anadolu'ya çıkan bir asker tarafından kurulmuştur. Korkmuyoruz, vazgeçmiyoruz. Eğer vazgeçersek namerdiz.
Zindanlar bizim, saraylar sizin olsa da direneceğiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Osmaniye'mizden demokrasi yürüyüşümüzü şimdi başlatıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki geldiniz. İyi ki bir aradayız.
Arkadaşlar, korteji takip ediyoruz. Korteje uyalım.